Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nurul İzah derslerimize devam ediyoruz. Ee, bir önceki dersimizde Peygamber Efendimizin kabrini ziyaret nasıl yapılır, bununla ilgili hadis-i şerifler nelerdir onları okumuştuk. Şimdi hediyden bahsedeceğiz. Hediye ne demek? Ee, bu konudan bahsedeceğiz ve bu hediyin e, ne zaman kesileceği, hangi vakitte ve nerede, hangi mekanda kesileceğinden bizlere bahsedecek. Şimdi burada bir iki e, kavram var, kelime var. Onların manalarına bir bakalım. Zahiyetun, zahaya, kurban, kurbanlık hayvan, kurbanlık hayvanlar cemisi, müfret çoğul. Hediyetun, hedaya, hedi yani bu da kurban. Bu zahiyetun, zahaya bu kurban bayramında kesilen kurbanlar. Bu hediyetun, hedaya ise hac günlerinde kesilen kurbanları ifade ediyor. El hediye. El hediyü, hedi ne demekmiş? Ma ol bir hayvan ki, ol bir kurban ki yuhda e, hediye edildi ilel harami, e, harame hediye edildi ya da gönderildi. E, ma olur da min olmaz mı? Minen naami. Yani özellikle kurban kesilmesi meşru olan, caiz olan hayvanlardan hareme gönderilen, hediye edilen, haremde kesilmesi istenen hayvanlar. Bunun minen naami hangileridir? Bunun minen naam dediği. Ve yekûnu olur bu hedi minel ibili, deveden olur. Hedi kurban. Vel bakari, inekten olur. İnek, öküz, dişisi erkeği, devenin dişisi erkeği. Vel ganemi, koyun, keçi gibi hayvanlardan olur. Vel ganemiye bir dipnot atmış. Demiş ki vel ganem ve ednahu, bu ganem koyunun en aşağı yaşı, en küçüğü şudur. Şatun, bir koyundur ki bintüs seneti, bir senelik bir koyundur. Yani küçük başlarda bir sene olacak. Ee, veya işte e, koyunda annesini gösterecek yaşa geldiği zaman, altı ay geçirdiği zaman annesi gibi görünüyorsa ona da cevaz verilebiliyor. Fe in kâne minel bakari, eğer inekten olursa veya işte büyük baş hayvandan olursa e, neden olacak? Femimma, ol hayvandan olacak ki maza aleyhi, onun üzerinden geçti senetani, iki sene. Yani en az iki yaşını dolmuş olacak, doldurmuş olacak e, sığır cinsinden olursa. Ve in kâne minel ibili, devel cinsinden olursa o hedi e, femimma, yine o, o hayvandan olacak ki maza aleyhi, onun üzerinden geçti ne hamsu seni sinine, beş sene, hamsu sinine beş sene, yani deve beş yaşını doldurmuş olacak. Deve beş yaşına girmiş olacak. Ve ma caze fi zahaya E, Kurban bayramındaki kurbanlık hayvanlar hususunda caiz olan olan yecüzü, yani kurbanda, kurban bayramında kurbanlık olarak kesilmesi caiz olan hayvan yecüzü caizdir fil hedaya, e, hedi kurbanlarında da caizdir. Yani kurban bayramında kestiğimiz hayvanlar, onlardaki kurbanlıklarda bulunması gereken şartları taşıyan o hayvanlar aynı şekilde hediye kurbanlarında kesmek de caizdir. Kurbanlık bayramındaki şartları taşıyanlar hediyede de caizdir, kesilir. Feyüşteradu şart kılınır ne? Es-selametu, selamette olmak. Neyden selamet? Selametü min minel uyubi. Ayıplardan selamette olmak e, şart koşulur. Yani ayıplardan uzak olacak. Kendisinde ayıp olmayacak. Yani kurbanlık, hani kurban bayramındaki kurbanlarda da ayıp olmayacak ya. Kele averi, şaşılı olmak veya kör olmak gibi, vel aracı, topal olmak gibi, ve nahvihime ve bunun gibi. Yani kurbanlık hayvanlarda hangi şart aranıyorsa hediyede de bu şartlar aranıyor. Ve şatun, bir koyun, tuczi'u, e, yeterlidir, e, denk gelir, fi külli şeyin, her şeyde denk gelir. Yani her kefarette, her cezada denk gelir. Karşılık olarak gelir. İlla ancak şu iki cezaya karşılık olarak gelmez. Fi davafi ziyareti cünüben. Cünüp olarak ziyaret tavafını yapan kişinin günahına ceza olarak koyun kesmek denk gelmez, kafi gelmez. O ne yapacak? Bedene kesecek. Büyük baş kesecek. Yani ya sığır ya da deve. Daha ve vat'in e, ilişkiye girmek ba'del vukufi bi Arafete. Vukufu bi, bir harfi ceriyle. Arafat'te vakfaya durduktan sonra ilişkiye girmek. Ama ne zaman? Kablel halki. Tıraş olmadan önce. Arafat'ta vakfaya durdu. Tıraş olmadı. Daha tıraş olup da e, ihramdan çıkmadı. Bu vakitte diyor Arafat'ta tıraş olmadan önce vakfaya durduktan sonra ilişkiye giren kişiye de diyor koyun yeterli olmaz. Ne kesmesi lazım? Bedene kesmesi lazım. Yani büyük baş ya sığır ya deve. Fefi küllün minhuma, bu iki cinayette de, bu iki günahta da e, gerekir ne gerekir? Tecibu vacip olur, bedenetün bedene vacip olur. Fakaratun ya sığır olacak ev yahut da nakatun veyahut da deve olacak. Vaktu zebhi, bu hediyin kesim vakti ne zaman? Yahtassu has olur. E, demul kirani ve temettu'i. Kıran ve temettu haccı yapanların e, kan akıtması.
Ee, ya da şöyle diyelim, kıran ve temettünün demi, dem dediği, hani dedik ya küçük baş hayvanlara kesimine dem diyoruz, büyük baş hayvanlara bedene diyoruz. E, bu temettü ve kıran haccı yapanlar diyelim e, dem kurbanı, yani koyun keçi kesecekler. İsterlerse şeyde kesebilirler tabi, sığır, deve. E, ama diyelim genelde hacılarımız uygun olduğu için dem kesiyor, yani hayvan e, küçük baş kesiyor. Temettü ve kıran e, haccı yapanların demi, o kurbanlığı hastır. Bi zebhihi kesilmesi, e, kesilmesine hastır. Nerede? Fi eyyamin nahri selâseti. Bayramın ilk üç gününde kesilmesine hastır. Yani kıran ve temettü haccı yapanların e, kurbanlarını ne zaman kesmesi gerekiyor? Ne zaman kesmesi gerekiyor? Bayramın ilk üç günü kesmesi lazım. Ve yekûnu olur ezzebuhu kesim ba'de rami cemratil akabeti. Akaba cemresini taşladıktan sonra bayramın ilk günü başlıyor. İlk üç gün içerisinde kıran ve temettü haccı yapanların ne yapmaları lazım? Bu demleri, de, şey kurbanlarını kesmeleri gerekiyor. Ve ma adahuma, bu temettü ve kıran haccı yapanların kurbanlarının dışındaki diğer kurbanlar, adak ve nezir kurbanları veya işte başka kurbanlar neyse, fela yetekayyedu kayıtlanmaz zebhuhu, bunları kesmek bir zamanin muayyenin muayyen bir zamanla kayıtlanmaz. Yani bayramın ilk üç gününde de kesilebilir. İlk üç günü geçtikten sonra başka zamanlarda da kesilebilir demek istiyor. E, temettü haccı şu. Temettü haccı iki ayrı ihramda e, geliyor. İlk önce umresini yapıyor, ihrama girip umresini yapıyor, sonra ihramdan çıkıyor. E, hac günlerinde tekrar ihrama giriyor, haccını yapıyor. Bundan faydalandığı için e, bu kurbanı kesiyor. Kıran haccı yapan da tek bir ihramla hem umreyi hem haccı yapıyor. İşte Mekke'ye geldiği zaman tek bir ihrama giriyor, umresini yapıyor, ihramdan çıkmıyor, hac günlerini bekliyor. E, haccını yapıyor, ondan sonra ihramdan çıkıyor. Tabi yapılış şekli en zor olan hac kıran haccıdır. Mezhepler arasında da ihtilaf vardır. Kimi mezhebe göre kıran haccı daha faziletlidir. Kimi mezhebe göre e, temettü haccı yapmak daha faziletlidir. Tabi hac üç çeşide ayrılıyordu. İfrat, ifrat demek sadece hac demek, umresiz hac. E, kıran ve temettüde umre var. Kıran'da umre ve hac bir ihramda, temettüde e, umre ve hac farklı farklı ihramda yapılıyor.
Devam ediyoruz. Mekanu zebhil hedi. Peki e, hediyin e, yani o hacda kesilen kurbanın kesim mekanı neresidir? Nerede kesilir? Ve mekanu zebhil hediyi, o hediyin e, kesilme mekanı mutlaka mutlak olarak kayıtsız olarak huvel haram. Harem sınırları içerisinde kesilmesi lazım hediyin. Ve izâ kâne zebuhu, eğer e, kesim olur ise fi eyyamin nahri, kurban günlerinde, kurban bayramı günlerinde, feyusennu, o zaman sünnettir en yekûne biminen. Mina'da kesilmesi sünnettir eğer kurban günlerinde olursa. Ve in kâne fî gayriha, şayet kurban günleri dışında olursa o zaman fezzebuhu, o zaman kesmek, bu hediyi kesmek bi Mekke'te efdale. Yani Mekke'de kesmek daha faziletlidir. Zaten burası iki tarafta Mina'da Mekke'de harem sınırları içerisinde olmuş oluyor. Harem sınırları içerisinde olmuş olduğu için eğer şey günlerinde olursa, Kurban Bayramı günlerinde olursa Mina'da sünnet, Kurban Bayramı günleri dışında olursa Mekke'de kesmek daha faziletlidir. İllel bedenete el menzurete, ancak e, şunun illa Mekke'de kesilmesi gerekmiyor. E, nezredilmiş, adak edilmiş bedene, büyükbaş hayvan. Fela yetekayyedu, kayıtlanmaz zebuhuha, bunun kesilmesi bil harami, harem ile kayıtlanmaz. Yani haremin dışında başka mekanda da başka yerlerde de kesilebilir. Bu nezredilmiş bir bedenedir. Ama bunun dışında hacla alakalı temettü, kıran hacıyla ilgili olan kurbanlar, bunlar nerede e, mutlak olarak kesilmesi gerekiyor? Harem sınırları içerisinde. Üç gün içerisinde olursa, e, şey bayram günleri içerisinde olursa Mina'da kesilmesi sünnettir. Bayram günleri içerisinde olmazsa Mekke'de eftaldir. Ama nezredilmiş bedeni olursa bunun kesimi için e, harem şartı yoktur. Farklı mekanlarda da kesilebilir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.